Bu videoda şans bloklarından oluşan bir skyblock adasında oyuna başlıyoruz. Şans bloklarından işimize yarayacak ya da bize tek atıp öldürebilecek bazı şeyler çıkıyor. Ve bu şekilde sona kalarak oyunu kazanmaya çalışıyoruz. İçeriği nasıl sahibi ekranda gördüğünüz bu kanalına gidip asıl videoyu da izleyebilirsiniz. Bu kanala da tabii abone olmayı unutmayın. Bu benim yan kanalım. Büyük ihtimalle abone değilsinizdir. Hepinize iyi seyirler.
Abi lamanın adı var.
Onu oy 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 oy.
Lauretta diyor. Bu ne? Oha abi senin elmas blokların ne öyle? Ben de geliyorum onlara.
Gel kardeş, gel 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 gel.
O ne lan? Sen niye deri set oldun?
Ben süper hero oldum. Süper hero poison geldi bana.
Süper hero.
Ya yeter! Aa!
Aa, görünmez mi oldun lan Yuşa sen?
Bu ne lan? Oy.
Görünüyorsun.
Abi şaka mı bu artık ya?
Görünüyorsun. Tamam, bunu seç. <gasps> Aa! Tamam ölmedim.
Abi bana bir şeyler çıkıyor da ben... Lan ne oluyor lan?
Hayır.
Ben duman bastı benim buraya.
Hayır. Aa! Abi ben ezildim ya.
Abi.
Ne haber?
Aa <laughs> vay ölmüş.
Aa ne?
Aa bu ne ki?
Aa, ne oldu?
Abi ben ezildim Örs tarafından.
Allah! Bu ne lan? Hayır! Sen niye parlıyorsun lan Yuşa?
Bon. O da onu...
Abi bana... Abi yeter!
Oy. Ha.
Bana hiç şanslı bir şey çıkmadı ya.
Abi çıkmış ya işte, önünde şey var.
Gel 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 gel.
Al al.
Gel. O ne lan?
Kapa.
<laughs> Hatırladın mı bunu? Ha? <laughs>
Mr. Lama.
Ya şaka gibi.
<laughs>
Adam yok böyle bir şey. 1-0 abi.
Olur mu?
Yusabakal önünde, Yuşa Bakal baba. Al.
Herkes artık odun topluyor ilk önce.
Al abi al. Ne odunu ya? Oy.
Abi ondan bende 1000 tane var biliyor musun?
Abi bu ne?
Hayır.
Abi Göktürk başına çok kötü şeyler geldi. Ya bana hep bu gelip duruyor ya. Ne oluyor?
Bu ne?
Ne oluyor? Abi şaka gibi ya.
Ben çiçek mi çiçek?
Bu ne lan?
Bana niye çiçek verdi bu?
Abi benim adaya bakın, benim adaya bakın.
Ananı satayım!
Abi ben bakıyorum senin adaya.
Abi benim iki canım var, ne iş?
Abi size bak.
Abi deme o zaman öyle. Ben geliyorum hemen senin yanına.
Yuşa sen de mi öldün?
Abi benim adama TNT geldi ya. Abi ya siz benim adamı aman.
Şanssızlaştırdık sanıyorsun değil mi? Hayır. Hiç
<laughs> Göktuğ ölecek. Aa ölmedi lan.
Abi şaka gibi.
Domuz eti mi yedin sen? Rwaii.
Abi.
Ben yemedim abi.
Hadi abi. Abi.
Hayır ya oğlum bu ne ya?
Adam magma kübünü öldü abi.
Aha. Bu ne lan?
Oy, oy.
Abi bu ne, adam Lucky Block ev oldu.
Lan ne oluyor?
<laughs> Oha! Abi Göktuğ ve Lucky Block'un kendisi olmuş, haberimiz yok.
Aha.
Oh.
Abi şu olaya bak.
Hayır, hayır, hayır.
Bu ne lan? Beyler bakın, bebek ben var.
Abi onu attım cidden. O
Bebek Rwaii geldir, bebek
<laughs>
Lucky Sword çok OP bir şeydi.
Rwaii.
Abi bak bak. Bebek Rıvay'a bak.
Abi bu şaka mı be?
Abi efsaneymiş. Efsane.
Baby Rwaii, Baby Rwaii.
Abi yine bu ikili arasında müthiş bir fight dönecek. Hadi abi.
Fight.
Abi.
Hadi abi.
Katil tavşan.
Her zaman her zaman.
Abi şaka gibi.
Bu balyaları.
Lan! Yoktu.
Abi refleks refleks. Biliyorsun sen benim refleksleri.
Evet evet. <laughs>
Allahu ekber. Ya abi bu ne?
Abi benim galiba gitmeme bile gerek kalmayacak.
Değil mi?
Göktuğ ölüyor şu an.
<laughs> Blok almadı ki. <laughs> Baksana.
Abi adama bak ya.
Hayır.
Hayır ya abi bu ne oğlum?
Yes, GG.
Bu yine bana aynı şeyi çıkardı. Neden oluyor bu ya?
Ya ben istemiyorum ya TNT, bir gitme.
Aa ölmedim.
<laughs> Yuşa babanın bir canı falan.
Ben çok ilginç bir şey deneyeceğim şimdi.
Aha.
Aa bana gelene bak.
Abi ben çok iyi bir oyuncuyum ya. Abi ne olur gelme Göktuğ gelme Göktuğ git.
Ne oluyor abi benim adamda ne yaşanıyor ya?
Bu ne oğlum?
Rwaii.
Oğlum!
Rwaii can çekişti adam. Can can can.
O.
O ne lan bir şey. Ulan bunlar ne, bunlar ne, bunlar ne?
Abi. Bakalım GG.
Abi benim adamda sadece şanssız şeyler var ya. <laughs>
Ok atma, ok atma, ok atma.
He?
Araba.
Bak bak bak. <laughs> Aradan vuruyorum.
Bunun üstünden geçti.
Aradan.
GG GG GG.
GG GG GG.
Çocuğum bu da benim çocuğum.
Oy.
GG ben bittim.
Abi
Ya
Ne oldu lan? Gece oldu.
yine şey oldu.
ben kör oldum.
Abi ambiyans, ambiyans, ambiyans yarat.
Gece niye oldu?
Gülşe bize ambiyans yarattı.
Benim yüzümden mi oldu? Abi benim başıma gelen şeye bakar mısın ya?
Abi görüyorum şu an Yuşa.
<laughs>
Ya yüzemiyorum da, ağırlık olduğu için yüzemiyorum da.
Yüzerek, yüzerek. Hayır, geri git, geri git birazcık. Yüzerek çıkabilirsin.
Yüzemiyorum, ağırlık var, hareket edemiyorum, yavaş hareket ediyorum.
Aa abi GG şöyle.
Abi hadi 9 saniye dayanacağım, dayanacağım hadi. Git lan git. Git git Rwaii, git Rwaii.
Haydi aşağı.
<laughs> Hadi hadi lütfen.
Niye böyle bir şey oldu ya?
Aa kurtuldum.
Abi camı kırdım, kurtardım, beni öldürdün ya.
<laughs> Aa, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu,
Abi efsane. Öngörülemeyen şey budur işte.
Mr.
işte bu, işte bu.
Bu neymiş?
Yuşa Bakal Bonix hadi.
<laughs>
Hadi abi hadi abi. Bak bak.
12 bak al. Abi bu ne? Full iyi şeyler çıktı.
Benim adaya gidiyor ya bir de.
Bu ne?
Abi bana acilen yemek lazım ya. Ah!
Abi şaka mısın? O bir tane şalter var.
Yanlışlıkla yedi adam.
Onu aç. Aynen tamam.
Açtım abi, açtım, sıkıntı yok. Oğlum evini... Ha TNT var orada, ne alaka TNT?
Abi
Abi bu şaka mı?
Mr. Bonix win.
Abi. Neyse.
Bonix X X
GG.
Havai fişeği ölmek
Bonix X X Bonnie
GG abi.
nedir ya?
Hiçbir şey yapmadan kazandım bir de.
Bonnie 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 X X X.
Huu.
2 1. Okey.
Sen 3-2-1 değilse git lan aşağı. Benim bir tane kedim olabilir, o da Göktuğ'un.
Bana yine TNT gelmedi değil mi?
Bir dakika, tamam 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 tamam.
O ne lan?
Ney ney?
Sen bana mı geldin lan?
Evet, nereden bildin?
Lan git.
Hı? <laughs> Bak şimdi bak ne yapacağım, izle.
Mıs. Aa, GG.
Hayır! Rwaii git! Rwaii git!
Ya.
Oha oha! Git lan aşağı.
Olmadı ya.
Rwaii şimdi senin sayende aklıma çok güzel bir şey geldi.
Aklımı
Abi Göktuğ ve o Piglin Brute'u nasıl öldürdü? Al ulan al.
TNT attım. Haha.
Ya hayır ya. Al al.
Yok be, bana yardım et.
Hemen geliyorum bebeğim, bekle.
Be, bana yardım et.
<laughs>
Abi ne gitmesin lan, ne gitmesin.
Nerede abi TNT nerede ya?
Ne kadar redstone düzeneği varsa hepsini koydum ulan.
Aa, İşe bakal bom.
Şuna bak.
<laughs> İşe bakal. Atla lan. Hayır! Hayır!
Bu olaya bak, olaya bak, olaya bak, olaya bak.
Oha ne?
Mr. Bonnie.
Efsaneydi.
Gel lan sen de bıldırcın. GG.
2025'e girdik. 2015 10 sene önceydi arkadaşlar.
Oha!
Ne?
İnanamıyorum.
Oğlum nasıl olabilir lan bu?
Aa!
Bir dakika, şu an 2025'teyiz. 10 sene öncesi 2015.
Abi inanılmaz.
Ne?
Hayır ya, kazma aşağı düştü ya.
Aa!
Abi ben buna basmayacağım ya.
Ben.
Bu Lan bu ne?
Unlucky Squid diyor abi. Herifi ellemeye korkuyorum patlayacak diye.
Oha, oha, tamam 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 tamam.
Gülşah, sana olandan bana da oldu şu an.
Abi kurtarırsın yani, kurtarırsın sen kendini. Lan bu ne oğlum? Bu ne geldi bana ya?
Kurtuldum.
Bak bak Göktuğ ve o zaman bu sana gelsin abi.
Abi adam
Kurtulmanın şerefine.
Hayır!
abi
Katil tavşan öldürdü beni.
Nasıl çıkartabiliyoruz ya?
Alevli ok atıyor Ponis, kaç ondan.
Polis.
Polis.
Ya nasıl?
Abi Mr. Ne?
Nasıl? Tek yedim ya.
GG.
O ne lan öyle?
GG.
Mr.
Rwaii mi kaldı sadece?
Bonix'in asker tarafından öldürüldü.
Git lan aşağı.
Nereden ok yiyor lan?
Ya.
S S S S.
Abi şaka gibi. <laughs>
<laughs> Abi GG GG kazandım kazandım kazandım.
GG.
Ben de aşağı atlıyorum.
Çıktı bana, full çıktı.
Yes! Yes! Hadi.
Abi GG, bir sürü bloğum oldu GG.
Hadi oğlum.
Abi sen ne yapmaya... Hayır!
Al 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 al.
Ama aşağı düştüm. Abi şaka mı ya?
Abi.
Altım kırıldı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta tombul oynuyoruz arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Abi Mr. Bonix var bana geliyor.
Bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Benim kafamı takmış, evet arkadaşlar, Minecraft'ta tombul oynuyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aha Mr. Bonix ölüyor canlı canlı hem de.
<laughs> Hayır abi, hayır hayır hayır.
Hem de ikinci defa.
Hayır.
Kır onu, kır onu, kafandakini kır.
Yuşa, Yuşa şu kazmayı kırabilir misin?
Oğlum ne oluyor ya?
Oh! Göktuğ sen ne mal adamsın lan.
Abi ya senin şansın yok ya.
Abi sen. Abi şaka. <laughs> Abi.
Gerçekten senin şansın yok.
Çık oradan.
Hadi.
Yuşa bir şey yok. Aynen onu diyecektim.
Ya ama ya ama ya şaka mı bu ya?
Ne?
Yeter artık ya.
Koş. Shift bas.
Lan
Koş
Doğru.
ne?
shift bas.
Abi nasıl? Ya yok
Oha bu
GG.
artık ya. Yok artık ya.
adam var ya Goat ya. Bu adam Goat ya.
Bak bak.
Abi. Aa bu ne?
Abi bana gelene bak.
Oy.
Bana gelene bak.
Oha!
Gel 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 gel.
Aşağı yuvarla onu. Aşağı yuvarla.
Hayır hayır hayır. O kalkan kalkan Ponix'ten koruyor beni o. <laughs> Aa Baby yusabakal.
O bize deli alacak gibi. Tamam şimdi ateş et.
Rwaii sen ne yaptın? Bana gönderdin onu bir de ya.
Evet abi kolay gelsin sana.
Abi bana bakın, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak,
Aa gidiyor lan o.
Lucky Potion.
bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Abi Rwaii!
Bu ne lan? Uy. Oy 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 oy.
Ölmeyeyim.
Abi hiç blok. Mr.
Abi Mr.
Phoenix, Phoenix.
Bonix diye bir gerçek var. Mr. Bonix diye bir gerçek. Ne gelecek acaba bana? TNT gelecek değil mi? Abi şaka mı bu?
Adam tahmin etti ve doğru çıktı tahmini.
Şey diyeyim mi? Sana çıkan o giant bile havayı zıpladı şu an.
<laughs> Hayır! Onur ne oldu lan orada?
Ben gelmeden kırmaya başladı. Bak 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 bak.
3, 2, 1. Oy Giant var.
Abi geldi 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 geldi. Kalkanım geldi yine.
Hayır, The Killer Bunny. Abi katil tavşan, katil tavşan, katil tavşan, katil tavşan, katil tavşan.
Aa! Git git dur, Ponix'tir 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 dur.
İnşallah seni öldürür.
Yes.
İnşallah seni öldürür. Al.
<laughs> Ya.
Üstüne atladım sonra sen de aşağı düştün ya. Gülme lan gülme.
Benim adanın yarısı yok oldu oğlum.
Şerefsiz ya.
<laughs> Ben öldürürüm
Diyeceğim.
Abi TNT.
onu Göktuğ. Al.
Hayır ya. Abi şaka gibi ya.
Ben mi kazandım?
Sen kazandın.
Al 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 al
Evet.
Oo, küçük
al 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 al.
Ya oğlum bunun keşke
Bonix'i de aldı.
Al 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 al.
şeyini yapsaydı.
Pan şey aha.
Aha abi ben o zaman size bunu çalmaz mıyım? Alın lan.
Ama bak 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 bak.
Çalmayacağım. Hayır, hayır.
O ne lan?
<laughs> Rwaii.
Cayır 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 cayır.
Abi Rwaii senin için kazanacağım.
Abi.
Gel benim içime gir Spectre Winner Pov abi gel.
Good game.
Ananı satayım.
Geliyorum abi, geliyorum. <laughs> The Killer Bunny.
<laughs> Abi al al al. Ben burada Mr. Bonix'lik yapayım mı abi size? <laughs> Al.
Aynen abi, kazmayı da ikinci eline al.
Al abi. <laughs>
Ne yapıyorsunuz lan?
Al abi al al.
Abi adam Mr.
Da.
Bonix oldu.
Bak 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 bak.
<laughs>
Geliyorum abi, geliyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün abi lan ne?
Abi ciddi.
Aa, GG.
<laughs> Oo!
Adamın kafasına iksir attı, iksir.
Ya ben bir de Ender Pearl taktiği yapmıştım ya.
<laughs> Efsaneydi ya.
Yuşi sen öldün mü? Öldün de mi oraya geçtin mi?
Ben öldüm öldüm evet.
Ha ben de seni öldürmeye geliyordum.
<laughs>
Bu ne lan? Heh.
Mr. Bonix, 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 Bombona Bonix.
Bonex. Rainbow'lar da burada.
Abi Enderman'im, ay Ender Pearl'üm var.
Göktuğ Bey geliyor abi. Beni hanginiz kucağına alacak?
Yalan.
<laughs>
<laughs> Hadi bay bay.
Abi adam kaçtı yok.
Aa!
Ay yapma yapma yapma.
<laughs>
Aa.
Abi bu adam habire oradan oraya, oradan buraya kaçıyor ya.
Kaçarım abi tabii. Ne oluyor lan, bu ne lan?
Yok lan.
Allah ne yaptım lan ben?
<laughs> Sen ne yaptın?
<laughs>
Prime.
Abi dur.
Ay.
Abi bu arada
Baksana.
Abi şeytani iksir. <laughs>
Abi iki oha! İkimiz de birbirimize aynısından atmışız. Ama körüm ben şu an.
Rıvay koş, Rıvay koş, körüm diyor.
Abi sen ölürsün ya. Oğlum bloğum yok benim.
Enderman'im var.
Hayır ya.
<laughs>
Rwaii ölmedi mi lan?
Adam kazandı.
Aa, Rwaii'nin eniştesi var doğru.
G G G G G G G. Bana gelmedi ki iksir.
Ben Lens abi.
Nedir yıldızı? Aha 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 aha.
Bu ne lan? Bu ne, bunlar ne lan?
Abi ben oyun boyunca böyleyim artık.
Lucky Potion var bende. Uçuyor mu bu at acaba?
Uçuyor uçuyor.
Uçuyor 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 bakalım.
Git lan at. Aa, ben ne yapıyorum lan?
Abi bu şaka mı ya? Patladım ben.
Bana efsanevi şeyler geliyor.
Abi bana gelecek baba yiğit baba var mı?
Mr. Bonix bana gelmeyi hiç istemezsin. Hiç.
Abi bir şey diyeyim mi?
De.
Ne? Nasıl yani? Abi ben geri döndüm, boş ver.
Bonix. Mr. Bonix.
Nice.
Oh! <laughs> Var ya efsaneydi, efsaneydi.
Bak envanterine bak.
Mr.
Emman.
yusabakal ben geldim.
Al abi, al al al. Bunlar da sana.
Sağ ol abi, oha.
Oğlum bayağı item falan çıkıyor Yuşa.
Hiç önemli değil abi.
Abi
Unlucky atsana.
Evet biliyorum.
adamsın.
Unlucky'leri harcadım ya Mr. Bonix'e.
Abi adamsın ya. Bana kuvvet verdin, ateş direnci verdin sen. Ben bir de bunu verdim bana.
Lan gel lan!
Oğlum
O ne lan?
<laughs> Lucky kılıç vardı bende.
Bir dakika o neydi?
Özelliği oymuş demek ki.
Aa.
Büyük ihtimal. Abi öcükeyim artık.
Abi ben çocuk peydahlamışım birinden.
Abi.
Benden değil.
Baby baby.
Benden değil, onu söyleyeyim.
Baby shut tut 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 baby.
Duru baby shark duru duru baby shark.
Al işte, al al, öldüm.
Mami shark duru Zıplama desteğim var.
Mami tut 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 tut. Aman tanrım!
Mami
<laughs> Abi var ya hayata
shark duru
Aa Göktuğ sen de mi öldün?
tutundum ya. Göktuğ da mı öldü?
yusabakal shark
Neredesin lan?
Ben ölmedim abi.
duru duru yusabakal shark.
Ama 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 olmaz olmaz.
<laughs>
Ya of ya. Abi Göktuğ bitmiş bitmiş.
Görünmez oğlum Rwaii.
Değil oğlum değil, ne görünmezi. Onunu satayım.
Oy!
Oha oha. Arkanda eşek herif arkanda.
Lan nerede bu?
<laughs> Oha!
Efsane bir taktik. Oy! Ne?
Lan ne?
Lan, lan dede polis!
<laughs>
Yeah.
Rwaii nerede lan? Ha tamam
Oha!
Abi. <laughs>
görünmezmiş işte oğlum.
Efsaneydi.
Zıplama desteğim var. Zıplama desteği. Bonk.
Gelirsen, buraya gelirsen
Gelmeyeceğim, evet anladım gelmeyeceğim.
Mr.
ne sana acırım ne kendime acırım.
Bonnie.
Ama ben sana geleceğim. Abi ya yeter artık. Ben bu yanlışlıklar yapıp ölmek istemiyorum artık.
Sana bir Revani.
Abi benimkine baksana sen.
Abi GG benim şeyi görün şimdi. Bak şimdi TNT çıkıyor. Görün.
Evet abi.
Harbiden TNT çıkıp patlayacak şimdi.
Allah!
<laughs> Mr. Bonix bomb oldu. Bomb.
Bundan TNT çıkmamasının imkanı yok. İmkanı. Ta şu talak geçiyor ben yani.
<laughs> Rwaii git, orada su var. Orada su var, suya atla. Hadi Rwaii. Hadi Rwaii. Senden bir tane daha yok Rwaii.
Slime.
Hadi Rwaii. Hadi Rwaii. Hadi. Hadi Rwaii.
Nerede lan bu?
Hadi. Hadi Rwaii. Sen öyle bir Rwai'sin ki alacaksın bu oyunu. Hadi.
Lan nasıl yani ya?
<laughs> Bir kalbi var ya.
Bir kalbim var ya.
2 kalp. Yanlış bildin. GG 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 GG.